Öldükten sonra dirilme nasıl olacak?
Yakışıklı bir rüyadan kalkma gibi yani. Şu an rüya gördüğümüz açık görülüyor. Ben aslında fazla olayın üstüne gitmiyorum ki biraz heyecanlanmasınlar diye. Ya, alenen rüya bu yani. Çok açık görülüyor. Öldüğümüzde bu rüyanın bir de zaman açısından da çok kısa göreceğiz. Yani bize çok kısa gelecek. Ve samimi kanaatimiz olarak yani öyle hani zorlama falan değil. Bize sorulacak ne kadar kaldınız diye çeşitli kerelerde kişilere soruluyor. Yani çok kısa vakitten bahsediliyor. Yani şaşırtıcı şekilde kısa olduğuna inanıyor. Çok kısa bir rüya gördüğüne inanıyor insanlar. Keskin bir uyanış oluyor. Yani çok berrak olduğu için o uyanma bundan çok farklı oluyor. Bunun rüya olduğuna kesin kanaatiniz gelir o zaman. Alenen bir uyanma şeklindedir. O kadar. Yani mümin, iman eden için öyle korkacağı, çekineceği hiçbir şey olmaz. Gayet saygılı, sevecen bir karşılama olur. Hep de sevdikleriyle oluyor karşılama. Yani neşeli, güzel bir karşılamadır. Ama küfrün ölümünü göstertiyor tabii Allah. Kıyas yapalım diye. Dehşet vericidir. Çok dehşet vericidir. Bunu müminler görebiliyor. Bunu da görecekler.